Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Eylül ayının ana temalarından biri ev, aile ve gayrimenkuller konusu olacak sizler için. Bunun birkaç nedeni var tabii ki. Güneş her Eylül'ün ilk 3 haftasında Başak Burcu'nda olur ve Başak Burcu sizin 4. evinizdir. Ve Güneş'in ışık tuttuğu yer önceliklerinizin ve dikkatinizin daha fazla aslında yöneldiği yerdir. 3 Eylül'deki yeni ay Başak Burcu'nda olacak ve niyetlerinizi sizlerin belirleyecek. Ancak bu yeni ay dış etkilerle kısıtlayıcı ve Satürn'e karşı da bir açı yapıyor. Şimdi bu yaşam durumunuz veya aile durumunuzla ilgili birçok zorluk, birçok sorumluluk almanızı da hayatınıza getirebilir. Ancak Satürn'ün bu ciddi doğası sayesinde böyle aile meselelerinde ve yaşam durumunuzda çok fazla bir kişisel büyüme, gerçekçilik ve odaklanma ve azim elde edebilirsiniz bunun sonucunda. Yeni aydan 2 hafta sonra 18 Eylül'de bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay aslında bir ay tutulması olacak. Şimdi ay tutulmaları yaklaşık böyle yılda 2 kez olur veya en fazla 3 kez olur. Dolunayın etkilerini de günler veya haftalar boyunca da hissedebilirsiniz. Şimdi bu dolunay Balık burcunda gerçekleşecek sevgili ikizler ve Balık burcu Neptün tarafından yönetilir. Bu nedenle Neptün bu ay tutulmanın tam üzerinde yer alacak. Yani modern yöneticisi bizim modern astrolojide Neptün'dür yöneticisi ve Neptün ve balık enerjileri sezginizi ve duygusal hassasiyetinizi ve hatta içgörülerinizi birazcık daha arttırabilir, birazcık daha sezgilerinizi artırabilir. Dolunay her şeyi birazcık açığa çıkarır ve genellikle de geçişleri işaret eder. Uranüs'te çok büyük bir özgürleştirici ve uyandırıcı bir etkisi vardır ve Uranüs, Neptün ve Dolunay ay tutulmasına çok olumlu açılar yapacak. Şimdi Uranüs ani farkındalıklar ve buluşlar hayatınıza getirebilir. Bazen alışılmadık çözümlerle birlikte belki de bazı holistik sağlık tedavileri veya astroloji okumaları yoluyla bu size aslında gelebilir. Eğer sorumluluklarınızı yerine getirir ve azimli olursanız bu dönemde yeni ayın 4. evinizdeki yani ev, aile ve gayrimenkul etkisi tüm ay boyunca çok güzel etkiler size getirir. Bu evinizde birazcık böyle dekorasyon yapmanız veya büyük bir temizlik yapmanız veya aile meseleleriyle aslında ilgilenmeniz gerekebileceği anlamına da gelir. Diğer önemli temaları tartışmaya zaten şimdi devam edeceğiz ama eğer bu videolarımı seviyorsanız ve daha fazla da görmek istiyorsanız lütfen aşağıya beğen butonuna lütfen tıklayın ve abone olun. Ayrıca bildirim zilini de lütfen açmayı unutmayın. Böylece en son gönderilerimden haberdar olabilirsiniz. Yine videonun altındaki açıklama kutusunda astroloji danışmanlıklarım hakkında tüm bilgiler var. Şimdi devam edebiliriz. Venüs ilk 3 hafta boyunca gerçekten hayatınızda çok güçlü olacak haritalarınızda. Çünkü terazi burcunda olacak Venüs ve terazi Venüs tarafından yönetilir. Bu nedenle de Venüs kendi evinde olacak ve en iyi nimetlerini size sunmak isteyecek tabii ki. Terazi ikizlerden 5 burç sonra geliyor. Bu nedenle Venüs sizin 5. evinizde olacak. Romantizm, çocuklar ve yaratıcılık konularında çok güçlü arzuları size getirebilir. Ayrıca yatırım yapma arzusu da getirebilir. Venüs ilk 3 hafta boyunca bu güçlü arzuları hayatınıza evet getirecek ve 22 Eylül'de Güneş Başak Burcu'ndan ayrılıp Terazi Burcu'na geçecek. 5. evinizde, yani romantizm, çocuklar, yaratıcılık alanına giriş yapacak. Şimdi Eylül ortasından Ekim başına kadar olan bu dönemde herkes beklenmedik ayarlamalar ve değişiklikler yapmak zorunda aslında kalabilir ve birçok şey de açığa çıkabilir ve Güneş 22 Eylül'de Terazi burcuna geçecek. İlk 3 hafta boyunca Ekim'in ilk 3 haftasına kadar 5. evinizde de zaten olacak. Şimdi Mars da aynı zamanda daha fazla gelir elde etmek için daha hırslı olmanıza da neden olabilir. Ancak aynı zamanda para harcamada da son derece dikkatli olmanız gerektiği anlamına da gelebilir. Çünkü ikinci evinizde olacak. Bu dönemde gayrimenkul yatırımı yapmayı düşünebilirsiniz. Satürn'ün karşıt açısı bu dönemde aslında almanız gereken birçok sorumluluk ve yapılması gereken işler olduğunu size bu ay çok net hatırlatacak. Ancak tüm bu zorlayıcı etkilerin ortasında bile kendinize kişisel büyüme ve gelişim için aslında çok büyük fırsatlar bulabilirsiniz sevgili ikizler. Bu nedenle Eylül ayında ev ve aile ve gayrimenkul konularına odaklanmanız aslında gerekecek ve bu konularda da büyük sorumluluklar alabilirsiniz sevgili ikizler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.